Ayhan Köse, sen de söyledin, Dünya Bankası'nın en tepe isimlerinden biri Washington'daki düşünce kuruluşunda Brookings Enstitüsü'nün küresel ekonominin durumunu değerlendirdiği toplantısında konuştu. Büyüme ve enflasyonla ilgili bu yıl beklenenden daha yüksek bir küresel büyüme olsa da hala keskin bir yavaşlama olduğuna dikkat çekti. Büyüme muhtemelen Covid öncesi 10 yılların ortalamasından daha düşük olacak dedi. Köse enflasyonun da düştüğünü ancak 2024'te muhtemelen merkez bankalarının hedefinden yine daha yüksek olacağını kaydetti. Bu durumun özellikle Amerika dahil bazı büyük gelişmiş ekonomilerde beklenenden daha fazla direnç gösterilmesinden kaynaklandığını da söyledi Köse. Dolayısıyla küresel düzeyde keskin bir gerileme olasılığı bugün 2023'ün başındakinden daha düşük. Eğer buna yumuşak iniş demek isterseniz ki biliyorsunuz Amerikan Merkez Bankası yumuşak iniş için çalışıyor günlerdir, haftalardır konuşuyoruz yayınlarımızda. İşte yumuşak iniş demek isterseniz buna küresel ekonomi için yumuşak iniş olasılığının arttığı açıktır dedi. Ayhan Köse'nin ikinci mesajı politika faiz oranları ve finansal stresle ilgiliydi. Büyük gelişmiş ekonomilerde faiz oranlarının bu yıl ve gelecek yıl yüksek kalması bekleniyor. Yüksek borçlanma maliyetleri, zayıf büyüme ve sınırlı mali olanaklar bir arada finansal stres olasılığını artırıyor ve kalkınma ve iklim hedeflerini engellemekte dedi. Ulusal ve küresel politika yapıcıların kısa vadede finansal ve makroekonomik istikrarı sağlamak ve orta vadede de potansiyel büyümeyi arttırmak, iklim değişikliğini ele almak ve sürdürülebilir kalkınmayı sağlamak için birlikte çalışmasının kritik olacağını da vurguladı. Gıda güvensizliğinin büyük bir sorun haline gelmeye başladığını da dikkat çekti. Ayhan Köse, Dünya Bankası'nın bazı gelişmiş ülkelerde 2023 için büyümeyi yukarı yönlü revize etse de 2024 için tahminleri düşürmesinin nedenini de açıkladı. İsterseniz bu açıklamaları kendisinden dinleyelim.
When you look at the data, you see on the services side, quite a bit of resilience.
Finansman koşullarını düşündüğünüzde ülkelerin sıkılaştırılan para politikasının gecikmeli etkilerini giderek daha fazla hissedecekleri ve bunun tüketimin yanı sıra yatırımı da etkileyeceği açık.
On the manufacturing side, quite a bit of slowdown. Now, why we are seeing weakness going forward, when you think about financial conditions, obviously countries are going to increasingly feel the lagged effects of monetary policy tightening, and that will affect consumption as well as investment.
Ve halihazırda Amerika'da iş gücü piyasalarında bir soğuma görülüyor. Ekonomik büyümenin itici gücü olarak küresel ticareti düşündüğünüzde bu yavaşlıyor ve keskin bir şekilde yavaşlıyor. Geçen yıl küresel ticaret büyümesi %6 civarındaydı. Bu yılsa bu oranın %2 civarında olmasını bekliyoruz.
And you already see a cooling of labor markets in the United States.
Amerikan ekonomisi elbette dirençli ancak yavaşlıyor ve Euro bölgesinin yanı sıra Çin'in de ileriye dönük olarak daha zayıf bir büyüme görünümüne sahip olmasını bekliyoruz.
So, and then when you think about global trade and as a kind of a driver of economic growth, that is slowing and slowing sharply.
Last year, global trade growth was around 6%.
Tüm bunları bir araya getirdiğinizde bir yavaşlama söz konusu.
This year, we are expecting to be around a little bit 2%.
Yukarı yönlü sürprizler olacak mı? Olabilir. Yılın başında söylediklerimize kıyasla bugün daha iyi bir konumda mıyız?
And then it boils down to arithmetic here. U.S.
Evet.
economy, of course, resilient, but U.S.
Ancak belirttiğim gibi bu rakamları gelişmekte olan ekonomiler açısından daha büyük bir bağlama oturtmanız gerekiyor.
economy is also slowing, and we are expecting Euro area as well as China to have weaker growth outlook going forward.
Karşı karşıya oldukları bir dizi zorlukla ciddi ilerleme kaydetmeleri için büyüme oldukça zayıf kalmaya devam ediyor.
When you put all of this together, a slowdown is underway.
Serdar, Dünya Bankası 2022 Küresel Ekonomik Beklentiler raporunda zayıf büyüme ve yüksek enflasyonun bir arada olduğu stagflasyon riskinin artı uyarısı yapmıştı. 2023 raporunda ise bu riske yer vermemişti. Ayhan Köse de etkinlikte bununla ilgili bir soruyu cevapladı. Bu senaryo masadan kalktı söylenebilir mi diye soruldu. Köse, politika faizlerindeki artışın oldukça agresif olduğunu söyleyebiliriz. Stagflasyon tartışması en azından şimdilik gündemden düşmüştür dedi. Söz yeniden sende.